Tüm insanlar için zaman öyle önemli ki bizi hayvanlardan farklı yapan şeydir. Hayvanlar için zaman yoktur ama bizim için zaman algısı vardır. Yani insanlar sanki böyle zamanı büken hayvanlar gibidir. İnsanlar hayatlarının geçmişten şimdiye, şimdiden de geleceğe gittiğini zannederken diğer varlıklar sadece anı yaşarlar. Ama diğer canlıların bizim kadar çok büyük hafızaları yoktur. Genellikle bizler o hafızayı geçmişe tutunmak, olmayan geleceği yaratmak için kullanırız. Bundan dolayı da sürekli kafamız illüzyonlarda, duygularda, düşüncelerle geçtiğinden dolayı anımızı, önümüzdekini göremiyor, yaşamıyoruzdur. Bununla birlikte insanlar hayatlarını planlıyor, gelecekteki olabilecekleri planlamaya ve kontrol altında tutmaya çalışıyorlardır. Öğrenmeye çalışıyorlar, bunun için çok büyük bedeller ödüyorlardır. Dedim ya, bedel. Tek gerçeklikte olan şu anlarını yaşamamalarıdır. Biz çoğu zaman en güzel, mükemmel enerjimizi, bizi var eden, her şeyi var ettiğimiz, her şeyin gerçeklik olduğu o enerjiyi olmayan zamana harcıyoruz sürekli. Şu anda yaşamak varken gerçek olmayan illüzyonda harcıyoruz. Eğer yarın güzel günlerin geleceğinin garantisi olmasaydı bunları yapar mıydın? Mutsuz olurdun değil mi? Çünkü sana öğretilmiştir, onu sorgulamaz. Toplum yaptığı için, sana öğretildiği için onları kopyalamışsındır, hiç sorgulamıyorsundur. İşte bundan dolayı insanlarda yavaş yavaş anksiyete, sinir, depresyon gibi belirtiler oluşmaya başlamıştır. Biz sürekli geleceğin kesin olacakları bilmeye ve kontrol etmeye odaklıyız. Öyle programlanmışız küçüklükten beri. Çünkü sürekli bir korku içinde yaşıyoruz. Onun için gelecek, geçmiş insanlar için daha değerli oluyor. An yaşamıyorlar, andan kaçmaya çalışıyorlar. Bir saniye sonra garantimizin olmadığı bu hayatta geleceği planlamak nedir sizce? İllüzyon mudur yoksa nedir? Yani olmayan geleceği planlamak yerine belki de anı yaşamak. Okula gidiyorsun, ana sınıfına başlıyorsun, sonra ikinci sınıf, üçüncü sınıf, lise, üniversite, sonra evlilik, iş, bilmem ne derken sürekli biri olma, başka biri olma, yeterli olmama hissiyatı. Hala o adım adım olmayan geleceğe hiç varamayacağın amaçlara varma ve hiçbir zaman o amaçlarında seni tatmin edemeyeceği bir noktaya varma arayışında bulunmakta. O mükemmel zaman ama hiçbir zaman gelmeyecek. Ona erişeceksin, sonra diyeceksin ki daha iyi bir evim olsun, bu işi değiştireyim, daha iyi bir param olsun, şu arabayı da alırsam, ama hiçbir zaman o zaman gelmeyecektir. Çünkü tek zaman şu andır, tek gerçeklik. Bakın, bizim için planlı bir gelecek yok. Oraya geldiğinde de gelecek olan şu andır. Yani o gelecek de başka bir gelecektir ama başka bir gelecekteki şu andır. Sadece daha varmamıştır. Eğer bütün yaşayamazsan, bütün olmazsan, şu anda yaşayamazsın, her şeyi yaşayamazsın. Mesela müzik dinliyorsun, o anda dinliyorsun değil mi? Ama müziği hızlandırmaya veya sonunu dinlemeye çalışıyor musun? Yoksa o müziği tek tek sakince bir şekilde her şeyi duygunu vererek farkındalığınla dinlemeye mi çalışıyorsun? Eğer sonunu dinler ya da hızlandırsaydın tadını çıkartabilecek miydin? İşte Nasıl anı yaşayıp kaliteli yaşadığının tadına vardığının farkına varıyorsun değil mi müzik dinlediğinde? Çünkü odağını ona veriyorsun. Ama bu dediğim tam tersini hayatta yapıyorsun. O zaman hayatın tadını nasıl çıkartırsın ki? Çünkü anını görmüyorsun, gözünün önündekilerin tadına varmıyorsun. Hatta yediğin yemeğin tadını bile varamıyorsun. Çünkü o kadar hızlı yiyorsun ki hızlandırmaya çalışıyorsun her şeyi. İşte anı yaşarsan aslında her şeyin ne kadar kaliteli, güzel olduğunu farkına varırsın. Eğer anı yaşamazsak o zaman ne uyanmış oluruz ne de bilinçli oluruz. Maalesef ki çok açız, doymuyoruz. Çünkü anımız tatsız geliyor bizlere. Bir de sürekli zaman elimizden gelip geçtiğini ve yakında öleceğimizi düşündüğümüz için zamanımızın tükendiğini hissediyor ve sürekli bir şeyler yapmak için sürekli bir şeyleri kovalıyoruz. Ondan dolayı hiçbir anı boşa harcamamaya çalışıyoruz ama onu harcamamaya çalışırken aslında anı yaşamıyoruz. İşte bundan dolayı zaman paraya çevrilmiştir. Peki bunun senin gerçekte kim olduğunun alakası var mıdır? Bakın hiçbir şey önemli değil. Ne zaman ne para. Asıl ne biliyor musun? Şu anda o enerjini nasıl harcadığın önemlidir. Çünkü tek gerçeklik enerjidir. Her şey bir enerjidir. Yani o enerji kendin için değerli olan neye harcıyorsun? Asıl onlar zaman, para, onlar değerli değil. Sen değerlisin. O değeri veren sensin. Sürekli o zamanı özel, değerli bir şeylerle doldurmaya çalışıyorsun. Ama bir yandan da o düşündüklerine kendini anlamlandırmaya, tanımlamaya çalışıyorsun. Ama düşüncelerin sen değilsin. Ama senin asıl değerin, özün sensin. Senin için bir zamanın bir anlamı yoktur. Hiçbir şey yapmayı da bilirsin, oturabilirsin. Bu da bir şeydir. Bir amaç edinip tecrübe edinebilirsin. Ama asıl senin özün için bunların hiçbiri önemli değildir. Çünkü çoğunlukla toplum, kültür bunları sana programlamış, öğretmiş. Sen de nasıl öğrendiysen egonu takip eder, bu bedene, bu zihne, bu egona inanırsın senmişsin gibi kopyalayıp hiç sorgulamazsın bile. Yani bir yer oturursun, oturmam lazım, zamanımı aktif geçirmem lazım dersin. Çünkü öğretilmişsindir, programlanmışsındır. Bakın özellikle şirketlerde bu çalışma kültüründe zaman paradır diye bir algı vardır. Her şey zamandır. Yani çoğu zaman sana değil zaman değer veriyorlardır gibi gözükür ama aslında şirketlerin değer verdiği ne zamandır ne hiçbir şeydir. Sonuçtur. Aslında senin onu bir günde, 5 günde, 30 saniyede yaptığın değil. Nasıl yaparsan yap, her tüm şirketteki müdürler, herkes sonuç odaklıdır. Yani çoğunlukla toplum, şirketler, her şey gerçek olmayan illüzyona gerçeklik katıyor, değersizi değerli yapıyor. Aslında hiçbir önemi yoktur. İşte bundan dolayı kendinize, kendi özünüzden, kalbinizden gelen o sevgiyle ilham olmak, başkalarına ilham olmak, sizin yaratılış amacınız, sizin size verilmiş o özelliği geliştirip dünyaya vermek yerine, ilham olmak yerine, kendinizi kendi içinizdeki, özünüzdeki sevgiyle geliştirmek yerine buraya gelme amacınız olan, vermemiz gereken şeyi vermiyor. Sonra da hayatta bir bütün olamadım, boşluk içindeyim, arıyorum ama bulamıyorum diye günü geliyor şikayet etmeye başlıyoruz. Ama daha önce dediğim gibi yakından dikkat eder, odaklanırsanız farkına varacaksınız ki asıl önemli olan zaman değildir, aslında sonuçtur. Ne olursa olsun insan sonuç odaklıdır. İnsanlar tarafından zaman değil ama sonuç farkındalık olur. Sonucun farkına varırlar genellikle. Yani aslında zaman değil, aslında bu zamanda Şu anda enerji neye odakladığın önemlidir. Bakın geçmişe bakın. Geçmişteki birçok binalar, saraylar, tarihi eserler yüzyıllar sürmüştür belki de. Sizce zamana çok önemsiyorlar mıydı eskiden yoksa sonuca mı? Kaliteye ve sonuca önem veriyorlardı. Bakın o insanlar için de hayat kısaydı. Ama zaman, yani kendi enerjileri aslında değerliydi. Değerli olanı harcıyorlardı zamanlarını. Yani asıl değer olan kendileri, enerjileri, o enerji zamanı harcamamak yerine o benim o değeri, o güzeli nasıl bir katkı sağlayabileceğim, değer katabileceğim, o enerjimi nereye verebileceğime dair düşünüyorlardı. Yani katkı yapabileceğim bu hayata, bu komüniteye nasıl bir değer katabileceğim, pozitif bir değer katabileceğine dair işler yapmaya harcıyorlardı. Yoksa zamanın boş harcanmasın diye kendilerini tüketmek değil. İşte asıl başarı isteklerine odaklanmak, onlara erişmek istiyorsan onun için zamana değil, bence sonuçlarına odaklanman daha kafi olacaktır. Yani senin enerjin, o kaynak olan sen o enerjini yaratıyorsun ve o enerjini istediğin yere veriyorsun. Bu enerjiyi nereye yönlendirmek istersin? Bakın eğer kalbinizden gelen, o içinizden gelen sevgiyle, o gelen ilham ile, o size verilmiş yaratıcılık ruhu ile içinizden gelenleri yaparsanız o zaman zamanın önemi kalmaz, doğru değil mi? Sevdiğiniz bir şey yaptığınızda bir gün bir saniye gibi geçer ama sevmediğiniz bir şey yaptığınızda bir gün bir yıl gibi geçer, doğru değil mi? Yani zamanın önemi yoktur. Belki de zamanı çok takanlar mutsuz insanlardır. Yani sevmediğin şeyleri yaptığında genellikle zaman algısı çok ortaya çıkar, zamana çok bakar insanlar. Bakın bu dünyada başkalarına ilham olan, büyük yaratıcılıklarla değer katan insanlar diyeyim, ortaya bir eser koyan insanlar zamana bakmazlar. Da Vinci bile Mona Lisa 25-30 yılda yapmıştır ve bitirememiştir bile. Yani aslında bu insanlar enerjiyle o enerji verirler, büyürler, genişletirler. İşte başarı için şunu anlamak lazım. Enerji her şeyi yaratır. Bu enerjiyle neler ne yaptığın önemlidir. Bizler kolaylıkla unutuyoruz ama tek gerçeklik şu andır. İşte anda yaşarsan o an senin için uyanış olur, uyanırsın. Artık yüksek bilince geçersin ve artık ne olursa olsun, artık senin için ne kötü olur, ne zaman farklı algısı olur, ne problem olur. Sen sadece olmaya çalışırsın. Senin için ölüm de, hayatın kısa olması da önemli değildir. Ne olursa olsun dengede olursun. Dikkatini ana verirsen tüm duyuların o anda birleşir. Anı yaşar, tüm odağını, dikkatini ana verirsin. Düşüncelerin, korkuların, kaygıların yavaş yavaş gitmeye başlar. Artık başkalarının problemleri senin için problem olmaz. O senin için eski konsept, illüzyon, hayat, öğretilmiş her şey bir anda geride kalır, biter ve anı yaşarsın. Peki bunu nasıl yapabilirim dersen meditasyon yapabilirsin. Yani kendini ana odaklaman, yani bir yerde oturup sessiz bir yerde gözlerini kapat. İstersen müzik tak, istiyorsan gözünü kapat bandajla. Sadece ol. Yani 5 dakika, 10 dakika biraz zordur ama kendini alıştırınca yavaş yavaş o sabırsızlık gelecektir, istemsizlik gelecektir. Çünkü alıştırmamışsındır bedenini. Yavaş yavaş alıştırınca ana odaklanmayı başlayacaksın. Ana odaklanınca yavaş yavaş duyguların, düşüncelerini, o enerjini, kalp atışını, enerjinin nasıl alttan yukarı doğru sürekli kaydığını, Her şeyi göreceksin. O duyguları, düşünceleri nasıl hiçlikten var olduğunu göreceksin. Yani hiçbir şey, o duyguların, düşüncelerin sen olmadığını, onların bir anda hiçlikten geldiğini farkına varacaksın. Ve yavaş yavaş dengeye varacaksın, kendi özüne döneceksin. Yani hiçbir zaman doğduğundan beri aslında bir ürün aldığında kullanım kılavuzuna bakarsın ya, nasıl kullanırım diye. Aslında biz bu bedenin kullanım kılavuzunu bilmiyoruz. Bunu yaparsan kendi bedenin, auranın, enerjinin kullanım kılavuzunu öğrenmiş olursun. Bu bedeni öğrenmiş olursun. Ve bu bedenin farkına varırsan evrenin farkına varırsın. Senin yansıman olan bu gerçekliğin farkına varırsın. Çünkü bu hayatta gördüğün her şey, hissettiğin düşünceler, dışarıda gördüğün her şey kendi içinin yansıması. Kendin gerçekliği var ediyorsun sen. Bundan sonra artık geçmişin yüklerini taşımak zorunda kalmayacaksın. Gelecek de senin için bitecek. O ağır yüklerden kurtulacaksın ve anı yaşayacaksın artık. Artık bir problem gelirse artık o problem senin için problem olmayacaktır. Çözüm odaklı yaşayacaksındır. Onun haricinde hiçbir şeyin seni etkilemesine izin vermezsin. Artık senin için hayat herhangi bir handikaplar getirmez. Cehennem gördüğün hayat bir anda senin için cennete çevrilir. Ne güzel bir cennete geldiğimizin farkına varırsın. Farkına varırsın ki aslında senin bir hayatın yok, hayat sensin. Bu hayatı eğer sen burada olmazsan senin gözlerinden tecrübe edecek, bu hayat tecrübe edecek kimsenin olmadığını farkına varacaksın. Yani hayatı var eden sensin. Sen olmasan bu hayatı tecrübe edecek kimsenin olmayacağını görürsün. İşte artık dışarıyı değiştirmeye çalışmazsın. Aslında değiştirmen gereken, gerekirse kendin olduğunu farkına varacaksın. Yani Mevlana'nın da dediği gibi, dün zekiydim, dünyayı değiştirmeye çalışıyordum. Bugün akıllıyım, kendimi değiştiriyorum. Ve aslında farkındalığın gelişecek ve farkındalığın ve bilincin her şeyin olduğunun farkına varacaksın. Yani bir bilinç dediğim nedir? Bir boşluk gibi düşünün. O boşluğun içerisindeki binalar, havuz, her şey onu var eden değildir. O onu gözlemleyendir. O olmasa da o olsa da olmasa da o bilinç bilinçtir. Yani o senin içinde oluşan duygular, düşünceler, hisler, gördüklerin, yadırgamalar, etiketler, inançların hiçbiri sen değilsin. Onları gözlemleyenin sen olduğunun farkına varacaksın. Ve böylelikle aslında bu geldiğin hayatta hiçbir şey kontrol edemediğinin, her şeyin bir film şeridi gibi, oyun gibi senin önüne geldiğinin farkına varacaksın. Ve artık senin için mutlu olduğun şeyleri, kalbinden gelen şeyleri yapıp vermeye başlayacaksın. Anı yaşarsın, geleceğe, geçmişi artık düşünmezsin. Yani artık zamanı yönetmeye değil, enerjini yönetmeye başlarsın. Ne tecrübeler edineceğine, seni mutlu eden şeyleri yapmanın peşinden gideceğine odaklanırsın. Hayat senin, sensin. Bırak sevdiğin şeylerin peşinden git, onları yap. Kalbinden.